Herkese merhaba. Bugün Almanya'daki arkadaşlarımdan birinin başına gelen bir zorbalık olayını anlatacağım. Konu adli mercilere taşındığı için kişi, kurum ve lokasyon isimlerini vermeyeceğimi belirtip hızlıca olayı anlatmaya başlıyorum. Bundan birkaç hafta öncesinde arkadaşım bir iş görüşmesine ürün ve lojistik deposuna gidiyor. Orada insan kaynakları uzmanıyla mülakatını yaparken ofisin kapısından içeri büyükçene agresif bir köpek giriyor ve arkadaşımın üzerine atlıyor. Köpek arkadaşımı ısırmıyor ya da tırmıklamıyor ama agresif bir şekilde havlamaya başlıyor. Cümlenin başında da belirttiğim gibi burası bir hayvanat bahçesi ya da veteriner kliniği ya da hayvan koruma merkezi değil. Dolayısıyla şirket binası dahilinde bir hayvanın olması, hele hele tasmasız dolaşması beklenebilecek bir durum değil. Neyse, görüşmeyi yapan insan kaynakları uzmanı olaya müdahil olmuyor. Kapıdan içeri başka personel giriyor ve köpeği alıp çıkıyor. Hani duruma dair herhangi bir açıklama ya da kusura bakma, özür dileriz falan gibi bir şey denmediği gibi hiçbir şey olmamışçasına mülakat devam ediyor. Birkaç dakika sonrasında bu köpeği alıp dışarı çıkan kişi köpekle beraber tekrar mülakat odasına giriş yapıyor ve arkadaşımın yanındaki sandalyeye oturuyor. Bununla da kalmayıp köpeğini agresifçe davranması, yani havlayıp hırlamaya devam edecek şekilde provoke ediyor ve arkadaşımla da dalga geçiyor. Alay ediyor. Sen bu işi yeterince istemiyor musun? Niye köpekten tedirgin oluyorsun? Köpekten mi korkuyorsun? Vesaire diyerek. Bu arada olaydan birkaç dakika öncesinde zaten arkadaşım köpekten tedirgin olduğunu, yani olunmayacak durumda da değil, dürüst davranalım. Büyük bir köpek sizin üzerinize atlayıp havlıyor. Hatta ısırmak istese zaten ısıracak kadar da vakti vardı. Neyse, hem mülakatı yapan kişi duruma müdahale etmediği gibi hem de köpekle odaya tekrar giren bu şahıs eylemlerine devam edince arkadaşım mülakatı yarıda kesip binayı terk ediyor. Arkadaşım ayrıldıktan sonra duruma tanık olan başka bir insan kaynakları personeli WhatsApp üzerinden arkadaşıma özür mesajı atıyor. Bu mesajın altına arkadaşım, yani bu olan olayları tekrar hani gördün değil mi, gözünle gördün, tanık oldun, bak köpeğiyle bana saldırdı, İşte sizin insan kaynakları çalışanınız da buna bir şey demedi, bu nasıl bir şirket falan filan yazdığında da olaya tanık olan diğer insan kaynakları personeli yazılı olarak olayı konfirme ediyor. Aslında burada bir görsel kanıt yaratıyor ki bu çok nadir olabilecek ve kötünün iyisi bir durum bakıldığında. Sonrasında aynı gün içerisinde arkadaşım beni arıyor. Ne yapayım, ne edeyim falan mesela.
Ve birkaç kişiyle daha fikir teatisi yaptık. Uzman görüşü aldık bir iki hukukçu arkadaştan. Hele Almanya içerisinde bu şekilde olmasa da başka durumları ve kişileri şikayet etmesi gereken ve hukuki süreç ilerletmesi gereken birkaç kişiyle de görüştük. Dedik ki sonrasında, abi öncelikle git polise bir kayıt oluştur. Sonra şirket hakkında review yazabileceğin, bu durumu anlatabileceğin ne kadar mecra varsa oralara yaz, durumu anlat. İnsanlar bilsin, görsün, duysun ki bu şirketin Google yorumlarına baktığında dört nokta dokuz puanı var beş üzerinden. Ve tabii ki ayrımcılık bürosuna da yaz dedik. Çünkü dediğim gibi bu bir ırkçılık diyemesek de bu bir zorbalık olayı, bu bir harassment olayı. Ve yazılı kanıtınız da var. Çünkü şirket içinde tanık olan biri, başka bir personel bunu yazılı bir şekilde size tasdik ediyor. Ondan sonra polise gidip aynı gün içerisinde kayıt oluşturdu. Akabinde Indeed'den, Glassdoor'dan, Google'dan ve daha birçok yorum yazılabilecek yerden durumu anlatan yorum yazdı. Sırasıyla polis ne yaptı derseniz, tabii ki adli süreç başladı dediğim için en başında polis şu an bu olayı kovalıyor. Öncelikle kişinin kimlik bilgileri tespit edilecek. Şirkete gidilip bu şikayet kaydıyla olay takip edilecek. Ondan sonra arkadaşım da eş zamanlı olarak kendi avukat bulmaya çalışıyor. Ha, yorumlar ne oldu derseniz, yorum yazdığı bütün siteler site kurallarına uygun olmadığı gerekçesiyle arkadaşımın yorumlarını sildi. Diğer yandan son olarak ayrımcılık bürosuna da yaz demiştik. Oraya da yazdı ve ayrımcılık bürosu Nisan ayının başında geri döndü. Ve bu durumun köpek korkusu ve belki de ırksal kökenli bir yaklaşım olabileceğinden dolayı ayrımcılık olarak nitelendirilebileceği görüşünü verdi. Bununla birlikte artık tazminatla muhtemelen sonuçlanacak diye umut ediyoruz. Çünkü böyle bir suçtan kimse hapse girmiyor. Hayır, birinin hapse girmesini ister misiniz böyle bir suçtan? O da apayrı bir konu. Ama yaptığınız eylemlerin insanlar sonucuna katlanmalı. Bu hikayeden de bizim almamız gereken ders nedir derseniz, akıllıca davranmanız gerekiyor. Biz de gittiğimiz ülkelerde her ne sıfatla ya da her ne eğitimde ya da onların dilini onlar seviyesinde konuşabiliyor olsak da bu tarz davranışlara tahmin edebileceğinizden, hayal edebileceğinizden çok daha sık karşılaşıyoruz. O yüzden haklarımızı bilmeliyiz ve hazırlıklı olmalıyız. Ve son olarak Ayrımcılık Bürosu'nun dönüş mesajını hem orijinalini hem de çevirisini ekran görüntüsü olarak videonun sonuna ekliyorum. İzleyen herkese, destek veren herkese teşekkürler. İyi günler.